Çuvarep'in suyuna yaklaşıyoruz şimdi. Hay oğlan. Kayalardan yukarı gökyüzü gözükmüyor.
Ola yabani keçiler var orada bak. Oo!
Ola nasıl göster?
Ola kaçtılar ola.
Nasıl göstereceğim millete burayı? <laughs> Av kayalara bak oğulcan. Bu da meşhur Çuvarep'in suyu atıyormuş baharın da. Şimdi bir şey attığı yok. Ay oğlan.
Bu kayaları satacağım sana Serdar. <laughs> Bak buradan geçen de tomruklu bu kayaya alıyor bak.
Vay anasını.
Tomruklar iyi bir şoför olmadıktan sonra geçemez. Şimdi Kuap Kaya'ya geliyorum.
Vay oğlan.
Ortulu Kaya. Burada dünyanın sonu. Bak.
Vay oğlan.
Çok ilginç bir
Sarp kayalıklar işte, gökyüzünü zor görüyoruz.
adamın birini getiriyorum buraya, dedi ki tekrar ben ineceğim dedi. Ne dedi? Dedi ki dünyanın sonu yokmuş dedi. Var işte dedi, buradan o yani dünya olmaz. Dedim ki ya az yukarı gidelim dedim, ondan sonra dedim açılır böyle güzel dedim. Adamın
Şuraya bak ya, üzerimizde kayalıklar. Biz yolda gidiyoruz.
burası Ortulu Kaya işte.
Örtülü kayaymış.
Kayaları göster.
Aşağıda şöyle.
Şu kayayı kale olarak kullanmışlar eskiden bak. Kale gibi kaya bak. Orada bir yaşam var. Havuz falan. Mezarlar var. O kalenin başında.
Vay be.
O kayanın başına çıktım ben. Ya, bir yaşam olmuş yani orada. Tabii biz define aradık ama bulamadık tabii.
<laughs> İtiraf etti. Define avcısı.
Artvin'e kadar kameraya alarsınız.
<laughs>
Ne gele gele.
Şarj mı?
Şarjı taktık da.
Tamam. Kesukaya geliyorum.
Kes, Kesik Kaya'ya geliyoruz.
Ay oğlay.
Meşhur Kesik Kaya.
Ay oğlay. Ne korkardım burada çocukken ya. Aşağıya bakamaz.
Bu kayayı eskiden dozer, kreder, ele bir şey yok. Bir aya ameleyle yapmışlar. Şu kayayı kesip öyle geçmişler.
Vay. Vay.
Bu kayayı bir aya kesmişler. altmış kişi bir aya kesmiş hem de.
Ya burada böyle yolculuk mu olur ya?
Bir taraftan da böyle bu.
Ay Allah, yollara bak ya. Ya şuradan kamyon geçmez ya. <laughs> Taş düşmüş.
Burada bu köprü taş düşmüş, köprü kırılmış, bu tamir olacak ki kamyonlarla geçemiyoruz.
Nereye taş? Evet, eyvah eyvah üstüne geçiyoruz ya.
Bu anda nakliyat işi durmuş.
Vay anasını.
Sirevan'dan sonra zaten asfalt yola çıkıyoruz ya. Orada ben de sürerim arabayı, ne var ki? <laughs>
<laughs> Doğru, ondan yani sen.
Çekim, çekimimizi orada sonlandıracağız.
Bura Gütlü Köyü, eski ismi Sirevan.
Sirevan'ın bir mahallesi. Bugün dokuz Temmuz iki bin on iki.
O da. Ha? Bir de bulamaz ki bak bak bak.
Temiz hava oğlum, ne bir de buna bak.
Burası Sirevan.
Evet. Ne yapıyorsun da?
Gene puslu dumanlı hava ya. Hep buraya geliyorum, duman var.
Ama böyle güzel daha çekim alır ha. Değil.
Ee, İstanbul'a geldiğinde izlettireceğim burayı sana.
O da.
Oraya bunları da çek o.
Anam turist mi bunlar?
Yok.
Yok değilmiş. Köy.
Turist gibi bir şey bunlar.
Turist gibi.
İşte
Turist Ömer. <laughs> Ne bakıyorlar canım? Bak.
Ne yapıyor?
Alma armut neredeyse yetişmiş burada ya.
Burayı Ahmet Hoca'ydı, Sirevan. Ulan Zeko!
Adamlar tutlar bir.
O da çıkar orada değil mi? Şu dut ağacını da ayı yıkmış kırmış bak.
Ayı kırmış dallar. Dallarını kırmış. <laughs>
Ola, ha bu betkaliyi de çek o.
Hadi bak.
Bir gün dedim ki, bunu ki görüyorum da rahatlanıyorum.
Ballar var orada. <laughs>
Bekle bak biraz daha bak.
Kuş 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 kuş.
Bak danalar.
Ola danaları da çek o.
Bak danalar bak bak.
Geç yavaş yavaş sen.
Bak ineklere bak bak bak.
Kuş kuş dit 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 dit. Dit dit dit. Oy, küçük taneye bak.
Danayı çekeydin ya. Abu, abu daha güzel oldu ya.
<laughs>
<laughs>
Burada asfalt yollara bak. Şu asfalttan diyorum bizim köye bak. Dökmüşler ya Hasan abi.
He.
Normal beton değil de onu yapsalar bu şey yapmaz. Normal beton atmışlar. O üzerinden de şimdi toprak gelir, kum gelir. Daha tehlikeli olur.
Hayla şaka o yer bak bak.
Harunluk marunluk buralardır.
Oraya Sirevan işte buraya.
Sirevan'ın dağınık mahalleler.
Bak yukarısı orman. O dumanda çok manzara verir ha.
Asfalt yola çıktığımızda çekim bitiyor. Aha bak Sirevan'ın köprüsü.
Bu meydancık suyu.
Ha. Bağlıkla meydancı aynıdır.
Bu suda acayip alabalık var. Meydancık balıklı aynı. Aynı yöre yani. Köyleri değişik. Asfalta çıktı ha.
Asfalt yola çıktık. Çekimimizi burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki köye geldiğimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. <laughs>